Sevgili Sinoplular, uzun zamandır vatandaşlarımız ve sporcularımızdan gelen şikayetler üzerine bugün Karakum Yürüyüş Yolundayım. Ben de yürüyüşlerim esnasında burada yaşanan sakatlanmalara tanık oldum. Yürüyüş yolu rotamız çok güzel ama zemin yürüyüşe uygun değil. Zeminin mutlaka tartan zemin olması şart. Teveccühünüz ile yetkiyi devraldığımda Karakum Yürüyüş Yolu'nu yürüyüşe ve spora uygun hale getireceğim.